Merhabalar dostlar, altı Mayıs iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bugün taban ve tavan olan hisselere şöyle hızlıca bakalım. Arkadaşlar şunu da söyleme gereği artık hissediyorum. on iki Mayıs'tan itibaren bu taban ve tavan olan videolarımız öncelikli olarak, bakın öncelikli olarak diyorum, e, abone olup üye olanlara arkadaşlar. Ondan sonra da abone olanlara artık, e, yaklaşık bir iki saat sonra da onlara sunulacak, haberiniz olsun. Daha sonraki dönemlerde sadece üyelere geçeceğiz. Bundan da bilginiz olsun. Katıl butonuna üye olursanız memnun olurum diyeyim ve hemen arkadaşlar habere geçelim. Bakın arkadaşlar, D A K H L yarın taban olma olasılığı en fazla olan hisse olarak karşımıza çıkıyor. Bundan haberiniz olsun. Yaprakta da arkadaşlar üç yüz doksan üç, e, desteğin altını kırarsa biraz sıkıntı olabilir. Bu da aklınızda bulunsun diyelim. Ve gelelim hemen tavan olan hisselere bakalım hangileriymiş. Bir tanesi arkadaşlar oldukça iyi. Şimdi Akenerji beş milyon tavanda bekliyor. İ S G S yedi yüz otuz iki bin, E U'ya baktığımız zaman bir yüz elli iki bin, Binho bir milyon iki yüz doksan bin, Nibaş'a baktığımız zaman sekiz yüz seksen bir, Garfa bir milyon yüz dört, Edip dört yüz altmış bir bin, Eukyo üç yüz otuz iki bin, e, İzinvest beş bin, Agrot beş milyon iki yüz bin, Boş Fren altı yüz doksan dokuz bin, E H O arkadaşlar üç milyon, Etyat üç bin, Oncosem elli bir bin, Gentaş altmış sekiz bin, Kart, e, Kreding Factoring arkadaşlar bir milyon iki yüz bin, Cemaş on üç milyon, Yayla Gıda iki milyon, İhlas Gayrimenkul'de on altı milyon tavanda bekleyen emre bağlı lotlarımız var arkadaşlar. Peki bu lotların son yedi günlük işlem hacmini oranlarsak arkadaşlar yarın tavan olma olasılığı yaklaşık iki nokta sekiz gün, yani üç gün tavanda bekleyen lotuyla Binho oldukça arkadaşlar göze batıyor, onu söyleyelim. Emirleri geri çekmezlerse, bakın altını çizerek söylüyorum, emirleri geri çekmezseler arkadaşlar üç güne yakın tavan gitme olasılığı var ama genelde emirleri çekiyorlar. Sadece bir olasılıktan bahsediyoruz. Bakın arkadaşlar yüzde yüz diye bir şey yok. Ondan sonra vay anam sen böyle dedin, vay babam böyle dedin demeyin arkadaşlar. Bu yani buradaki sadece istatistik paylaşımdır. Yatırım tavsiyesi ve altın kesinlikle değildir arkadaşlar. Boş frene baktığımız zaman bir nokta sekiz günlük tavanda lotu var arkadaşlar. Yani son yedi günlük işlem hacmine göre bakarsak bu da arkadaşlar yarın tavan olma olasılığı fazla olan iki tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Biri üç güne yakın, biri de iki güne yakın arkadaşlar. Tavan olma olasılığı olan, tekrar tavan olma olasılığı olan hisseler olarak karşımıza duruyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.